Herkese merhaba. Yeni bir Bildiklerimiz Bilmediklerimiz programına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Anneler Günü. Anneler Günü nasıl ve ne zaman ortaya çıktığını sizler için araştırdık. Şimdi arkamıza yaslanalım ve keyif ile seyretmeye başlayalım. Anneler Günü geleneği, Antik Yunanların, Yunan mitolojisindeki pek çok tanrı ve tanrıçanın annesi olan Rhea'nın onuruna verdikleri yıllık İlkbahar Festivali kutlamalarıyla başlar. Antik Romalılar da İlkbahar festivallerini İsa'nın doğumundan 250 yıl öncesinden ana tanrıça Kibele onuruna kutluyorlardı. Modern dünyada Anneler Günü'nün nasıl ortaya çıktığı ile ilgili birçok rivayet bulunmaktadır. Bunlardan en çok konuşulanı ise Amerika Birleşik Devleti'nin Virginia eyaletinde ikamet eden Anna Jarvis isimli bir öğretmen kadının 1905 yılında vefat eden annesi için ve bütün annelerin özverisine, fedakarlığına saygı göstermek ve anısını yaşatmak amacı ile her yıl kutlama yapmak istemiştir. Bu kutlama ilk kez 1908 yılında bir okulda 407 çocuk ve anneleriyle gerçekleşmiştir. Anna'nın bu girişimi Temsilciler Meclisi tarafından uygun görülmemiş ve resmiyete kavuşturulmamıştı. Anna bu durumu medya ve politikacıların önde gelen isimleri ile paylaşmış ve bu gösterdiği çaba 1914 yılında Kongrenin onayı ile Amerika Birleşik Devletleri çapında genişletildi. Bir süre sonra Anneler Günü'nün ticarileştiğini gören Anna davalar açmış fakat hiçbirisini kazanamamıştır. Anneler Günü dünyada farklı tarihlerde kutlanır. Örneğin Şubat, Mayıs, Haziran, Ekim, Kasım, Aralık aylarında genellikle aynı ay içinde kalır ve hafta sonuna denk gelir. En yaygın şekliyle Mayıs ayının ikinci haftası Pazar günü kutlanır. Bu özel gün, annelerin ailedeki önemine, sevgisi ve fedakarlığına teşekkür etmek, onları mutlu etmek ve onların toplumdaki önemli rollerini kutlamak için ziyaret edilir ve onlara bu günü hediye alınması, çiçek verilmesi, restoranda yemek yeme gibi aktiviteler ile kutlanır. Bu kutlamalar genellikle reklamlar ve kampanyalarla desteklenir. Türkiye'de Anneler Günü ilk kez 9 Mayıs 1955 yılında kutlanmaya başlamış, sonraki her yıl Mayıs ayının ikinci pazar günü kutlanmaya devam etmektedir. Bir programın daha sonuna geldik. Umarız sizler için keyifli ve faydalı bir konu olmuştur. Yeni bir Bildiklerimiz Bilmediklerimiz programında buluşuncaya kadar hoşça kalın.
Yeni konulardan haberdar olmak istiyorsanız, kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.